Durmayacak bu manyak. Bütün gece arayacak. Melek'miş. Efendim Melek?
Halil? Uyandırmadım değil mi?
Yo, uyandırmadın. Derdo'yla sohbet ediyoruz.
Babamlara gideceğim demiştin ha. Bağ evine mi geçtiniz?
Ee, yok geçtim eve de orada uyku tutmadı işte. Biraz da sıkıldım geldim Derdo'nun yanına. Sohbetteyiz biz de öyle.
Benim de hiç uykum gelmiyor biliyor musun? Ya neler yapmışlar Halil öyle. Hani ne ara planladılar bu kadar şeyi, ben hiçbir şey anlamadım. Bir de hiç çaktırmadılar. Ben bir de bir anda herkesi öyle bir arada görünce heyecandan ne yapacağımı da bilemedim.
Öyle ya. Ben de şaşırdım işte. Benim de haberim yoktu ki.
Ya senin de haberin yoktu değil mi? Ama babamla Cumali amcanın tatlılığı nasıldı? Çok mutlulardı Halil. Onları öyle mutlu görünce ben de çok mutlu oldum. Gördün mü bak küskünlükler, gerginlikler her şey bitti. Zümrüt teyze bile geldi Halil. Onun da demek ki inadı kırıldı sonunda.
Hastaneden çıkınca hemen ayağa kaldırırlar seni. Senin için yorucu olmuştur çok.
Yok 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 yok. Hiçbir yorgunluk hissetmiyorum. Sevinçten, şaşkınlıktan hiçbir şey kalmadı.
Bak güzelce yat dinlen, tamam mı? Kendini korumalısın, sağlığına dikkat etmelisin. Doktor nekahat döneminin çok önemli olduğunu söyledi. Kendine dikkat et, güçlü olmak zorundasın Melek. Anladın mı?
Güçlüyüm ben Halil. Öylesine iyi hissediyorum ki kendimi. Sen verdin bu gücü bana. Sevgimizin, umutlarımızın yolunu hep sen açtın Halil. Ben inancımı da, yaşam sevincimi de sana borçluyum. İyi ki bizden vazgeçmedin. İyi ki hayatımdasın. Seni çok seviyorum.
Ben de. Ben de seni çok severim. İyi geceler.
İyi geceler.
Bu Alpay'ı var ya öldürmemek için zor tutuyorum kendimi.
Kardeş, Alpay'ı öldürmek bütün meseleyi çözecekse bak bana. Ben gideyim vurayım onu. Halil, kardeş. Hele bir sakin ol. Nefes al.
Nerede nefes alamıyorum ben ya? Anlamıyor musun? Ben nefes alamıyorum. O adamın ailemin ömrünü hiç etmesine izin vermeyeceğim.
Tamam da sen katil olunca elimize ne geçecek? Ha? Sen de ben de biliyoruz ki öldürmek ne çaredir ne de çözümdür ya.
Biz bunları Melek'le seçerken ne hayaller kurduk biliyor musun?
Ya Halil!
Biz ne hayaller kurduk biliyor musun? Renklerini bile kendi seçti Derdo.
Ya
Alpay şerefsiz beni kapana kıssın. Melek bu eşyaları katalogdan seçerken gözlerindeki mutluluğu görmedin. Mutluluktan akan gözyaşlarını görmedin. Heyecanını, yüzündeki gülümsemeyi görmedin Derdo. Ben gördüm ama. Ben gördüm Derdo. Onun hayallerini, umutlarını, gözlerindeki yaşama sevincini ben gördüm. Çok mu şey istedik biz? Ha? Onca acının ardından mutlu, huzurlu yuva kurmak istedik biz. Çok mu şey istedik Derdo? Çok mu şey istedik? Ben nasıl bir kabusa uyandım ya? Ben nasıl bir kabusa uyandım? Ömrümü onun adıyla geçirdim ben. Bunu yirmi yıl görmeden, uzaktan severken bu kadar canım yandı mı hatırlamıyorum, biliyor musun?
Kardeş, bak şey diyeceğim. Neyse ne ya. O zaman her şeyi göze alacaksın. Yani evleneceksin Halil.
Bedelini ben ödeyecek olsam bir saniye bile durmam. Ailemin evini, dükkanını, ata yadigarlarını, geçmişlerin ellerinden almış olacağım. Melek bunları duyunca zaten yıkılacak, evlenmek istemeyecek. Bu ne büyük bir imtihan. Ben şimdi ne yapacağım? Ben bunun altından nasıl kalkacağım?
Tamam. Tamam.